Anlat.
Merhabalar. Şu anda Hamburg'dayım. Yazar Ecem Hatun Venohr'da. Ee, çıkan ikinci şiir kitabımla beraber. Ee, ya Amazon'dan satın alabilirsiniz. Bütün duygular, yaşanmış gerçekler şiir haline getirdim. Sizlerle paylaştım. Ama uzun süre biraz bir rahatsızlığımdan dolayı uzak kaldım. Şimdi tekrar beraberiz. İyi okumalar diliyorum. Amazon'dan satın alabilirsiniz. Almanya'da direkt satılmıyor ama dünyanın her yerinde Amazon'dan sipariş verebilirsiniz. Türkiye'de satılıyor zaten. Ee, ama Almanya'da, Avrupa'daki eski e, hanım müşterilerim çoğu sipariş vermiş. Çok rahatlıkla da iki hafta içerisinde posta ellerine ulaşmış. Ee, ya Aynaların Sessizliği.